Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört farklı soğuk içecek hazırlayacağız. Hepsi birbirinden pratik, çok kolay, çok lezzetli öneriler. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi yapımlarına başlayalım. İlk olarak aromalı buz küpleri yapacağız. Bunu evde hangi meyveniz varsa onunla yapabilirsiniz. Ben bugün bir tane limon kullandım, biraz da nane yaprağı kullandım. Doğramış olduğum limonları ve nane yapraklarını buz kalıplarına yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine su ekleyip buzlukta donduracağım. Bunları isterseniz sularınıza, isterseniz de sodalarınıza koyabilirsiniz. Çok güzel bir aroma veriyor. Ben burada sodama koydum. Birkaç tane de frambuaz ekledim. Hem çok ferah hem de çok lezzetli oldu. Şimdi Cool Lime yapacağız. Biliyorsunuz son zamanlarda Starbucks'ta satılan çok popüler bir içecek. Normalde sadece misket limondan yapılıyor. Ama ben bugün iki tane misket limon, iki tane de normal limon kullandım. Küp küp doğradıktan sonra bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra sekiz on tane nane yaprağı ekliyorum. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. Limonların suyu çıkana kadar iyice eziyorum. bir litre soğuk su ekliyorum. Burada püf noktası naneyi çok kaçırmamak. Eğer çok fazla nane koyarsanız tadı acı olabilir. Hepsini karıştırıyorum. Kapağını kapatıp bir saat boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra karışımı süzüyorum ve hazır hale gelmiş oluyor. Çok pratik, kolay bir tarif. Servis yaparken de bardağa bolca buz ekliyorum ve hazırlamış olduğum içeceği bu şekilde servis ediyorum. Bol buzla servis ediliyor bu. Son olarak da iki dilim misket limon ekliyorum. Eğer misket limon yoksa hepsini normal limondan da yapabilirsiniz. Şimdi çilekli milkshake yapacağız. Bir küçük kase doğranmış çileği rondonun içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı soğuk süt ekliyorum. Eğer kıvamı daha yoğun olsun derseniz süt oranını azaltabilirsiniz. Yarım kase de frambuaz ekledim. Şart değil, hepsini çilekten yapabilirsiniz. Bir top vişneli dondurma, bir top da vanilyalı dondurma ekliyorum. Hepsini rondodan çekiyorum. Kıvamı bu şekilde. Bardağa döktükten sonra kenarına da bir tane çilek ekliyorum. Son olarak karpuzlu soğuk içecek yapacağız. Bu biraz daha böyle karpuzlu frozen tadında oluyor. Bir büyük kase doğranmış ve çekirdekleri çıkartılmış karpuzu rondonun içerisine alıyorum. Üzerine çeyrek limonun suyunu sıkıyorum.
Birkaç tane buz küpü ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da şeker ekledikten sonra hepsini rondoda çekiyorum. Bunu süzgeçten süzerek servis ediyoruz. Bitmiş halleri bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hepsi birbirinden pratik, çok lezzetli ama çok kolay tarifler. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.